Şimdi iki önemli haberi arka arkaya izledik. Bir ilaç konusu, ikincisi de virüsten gençler etkilenmiyor'un tamamen yanlış olduğu. Konuklarımla konuşmayı sürdürüyoruz. Bir yine önce Ankara'ya gideyim. Ercan Gürses, şimdi bu ilaçla ilgili dün Sağlık Bakanı'nın açıklamaları önemliydi. Bir özetler misiniz? Ne dedi Sağlık Bakanı o Çin'den olumlu sonuç veren ilaç? Kimlere uygulanıyor? Ne zamandan itibaren uygulanmaya başlayacak? Önleyici mi? Nedir?
Buket, öncelikle bu ilaç yani tedavi süresini 4 güne kadar indirebilen bir ilaç. Japonya ve Çin'de bu ilaç kullanılmış ve o iki ülkenin de çok fazla sayıda ülkeye vermediği, kendisi için, kendi ihtiyacı için ayırdığı bir ilaç. Dolayısıyla Türkiye'nin bu ilacı satın alması son derecede önemli. Bakan bundan son derecede umutlu ve o ilaçların kullanımına başlandığını söyledi. Tabii ki bunu şey bilir, yani bu sektörün içerisindeki insanlar çok daha iyi bilirler.
Evet.
Ama tabii ki bu ilacın kullanılması böylesi bir aşamada önemli. Ama hocaya şunu da sormak istiyorum. Yani bu şimdi şöyle tam olarak virüsün ilacı bulundu diyemiyoruz ama ortada kullandığımız bazı ilaçlar var. Bazı ilaçları mesela tam olarak kanıtlanamadığı demeyeyim de, yani tam piyasaya sürülecek hale gelmediği halde böylesi acil bir durum olduğu için kullanmak zorunda mı kalıyoruz? Ya da faydası zararı hesabını yaparak evet faydası daha fazla olabilir diye kullanmak durumunda mıyız? Bunu sormak istiyorum.
Buyurun hocam.
Evet, şimdi iki tane ilaç, iki ayrı ilaç grubundan söz ediyoruz burada. Bir tanesi klorokin.
Yani bu Fransa'nın söylediği.
Bu Fransa'nın söylediği ve üzerinde tartışma olan, orada da büyük bir tartışma başlamış durumda.
Evet.
İşte bir hekim diyor ki etkili ama diğerleri de diyor ki daha bunun etkinliği kanıtlanmamış. Ben ikinci grupta yer alıyorum.
Tamam.
Şimdi şöyle, <clears throat> şimdi evet.
Birinci ilaç Fransa'da tartışılan, ikincisi de
Şimdi normal şartlarda bir ilacın etkinliği eğer böyle bir salgın acil durum söz konusu değilse eşleştirilmiş karşılaştırmalı çalışmalarla yapılır. Yani bir gruba ilaç verirsiniz, bir grup gönüllüye de bu ilacı almaz. İkisi arasındaki farkı karşılaştırınca ancak etkinliğin ne olduğunu biz kesin kanıtlayabiliriz, söyleyebiliriz. Fakat böyle bir durumda bir kere hastalara böyle bir şey yapma şansımız yok. Yani acil durumda olan, yoğun bakımda yatan, ölüm riski olan bir kişiye elimizde ne olanak varsa onu vermeye çalışıyoruz şu anda. Onun için kim pozitif bir kanıt gösterdiyse, eğer hastaya önemli bir zarar vermeyeceğini düşünüyorsak, yani yan etki vesaire açısından O zaman bu ilaçları tabii ki ölümü engellemek için kullanıyoruz. Şimdi yeni gelen ilaç da Çin'den, Japonya'da kullanılan ilaç başka virüslere karşı daha önce etkili olduğu gösterilmiş ama koronavirüse karşı etkinliği henüz bilmediğimiz az sayıda denenmiş ilaçlar.
Şimdi 4 güne kadar...
Tabii ki bir gözlem var yani şu anda ama şöyle değil hala. Yani bir gruba biz bunu verdik, bir gruba vermedik. İşte verdiklerimiz bu kadar daha iyi iyileşti. Bu daha geniş serili çalışmalarla daha sonra öğrenebileceğimiz şeyler bunu. Ama pozitif bir bulgu var yine de. Bu nedenle bunları kullanıyoruz. Şimdi klorokine ben geri dönmek istiyorum. Çünkü çok önemli bir konu var. Bu klorokinin de böyle fayda ettiği gösterildiği söylenen çalışmalar var.
Hocam bir şey soracağım. Şimdi klorokin Fransa'da tartışılan o ilaç, işte sıtma ilacı.
Evet.
Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da açıkladığı, Ercan Gürses az önce söyledi.
Evet.
4 güne kadar o süreci düşürüyor dediğinin içinde de o madde var mı? Yoksa ikisi tamamen ayrı içerikli ilaçlar mı?
Valla şu anda bütün bu ilaçlar kombinasyon halinde kullanıldığı için biraz da hangisinin etkisi olmuş onu söylemek de zor. Yani bir ilacı tek başına kullanmıyoruz çünkü. Hem bu antiviral diğer virüslere karşı etkili ilaçlar hem klorokin bir arada kullanılıyor bu hastalarda. Bu nedenle acaba biz etkiyi nereden yaratıyoruz? İkisinin de etkisi mi fayda ediyor? Bunları daha bilmiyoruz. Yani bunlar ileride ortaya çıkacak şeyler. Burada klorokinin önemi şu. Bu klorokin duyulunca piyasada da bulunabilen bir ilaç olduğu için herkes bunu koruyucu olarak kullanmaya başladı toplumumuzda. Yani ben bunu alırsam hastalığa yakalanmam. Bu konuda hiçbir kanıt yok.
Bir de zaten artık ulaşmak da mümkün değil galiba, değil mi Ercan Gürses?
Hiçbir kanıt yok.
Yani öyle bir şey olunca...
Evet.
Toplandı o ilaçlar diyebiliyorum. Evet.
Evet. Biz
Evet, o bildiğim kadarıyla.
Evet.
çünkü bunları sıtma tedavisinde bile yani bir hafta gibi süreler kullanıyorsunuz ve uzun süre kullanılırsa bunlar yan etkileri olabilen ilaçlar. Şimdi kanıtı da olmayan bir şey koruduğuna dair ki ben inanmıyorum koruyacağına çünkü ilacın belli bir süre vücudunuzda kalıyor. Bir süre sonra kalmıyor zaten. Şimdi bu kriz 3 ay sürecek diyelim. 3 ay boyunca biz klorokin mi alacağız? Ne zaman keseceğiz ilacı? Kestikten sonra bulaşmayacağını ne zaman biliyoruz? Yani çok mantıksız bir şey şu anda klorokin almak. Sağlık Bakanlığı da bunu önermiyor. Ben özet olarak şunu söylemek istiyorum. Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu tedavi protokollerini, önlem protokollerini her gün güncelliyor. Ve bu protokoller hastaneye duyuruluyor. Hangi hastaya ne zaman hangi ilacın başlanacağı çok ayrıntılı olarak güncelleniyor.
Evet.
Ve bir kere hekimlerin buna uyması gerekiyor. Başka hiçbir kulaktan dolma şeye inanmaması gerekiyor.
Böyle yaparsak, bunun dışında zaten hasta olmayan kişilerin de böyle ilaçlara başvurması çok anlamsız. Kendilerine zarar verebilirler aksine bu ilaçların yan etkileri dolayısıyla.
Kenan Hocam, bu psikolojinin altında ne var?
Az önce
Yani pardon, evet. Ercan Gürses buyurun.
Çok özür dilerim. Kenan Hoca'ya da ileride sorum olacak ama bir noktada Tanıl Hoca bir şey söylemişti. Antikorlar, özellikle bu hastalığı yaşayanlardan alınan antikorların yoğun bakım hastalarında başka şekilde kullanılabileceğini söylemişti ilaç olarak, onları iyileştirme anlamında. Ya orası çok önemli geldi bana açıkçası. Yani bu konuda bir böyle daha net, yani bu nasıl kullanılacak hocam? Yani bu gerçekten denenmiş bir şey mi?
Şöyle, bu yöntemin yani başkasının kanında oluşmuş antikorların bu hastalığa karşı başka hastaları korumakta kullanıldığı bilinen bir şey. Örneğin tetanoz aşısı olmamış bir kişi tetanoz bakterisi üreyecek olursa vücudunda ama bağışıklık da gelişmediği için onu korumak için atlarda oluşturulmuş antikorları biz antiserum olarak kullanabiliyoruz. Yani atlara daha önceden bu antijenler veriliyor. Atların vücudunda bu antikor oluşuyor ve o serumu alıp siz onu korumak için kullanabiliyorsunuz. Bir başka örnek hepatit virüsü. Hepatit geçirmiş kişilerde bu virüse karşı antikorlar oluşuyor. Bu antikorları biz örneğin bir çocuk bağışıklık yetmezliği var, hepatitle karşılaştı fakat hepatit aşısı da olmamış. O zaman çok riskli bir grupta. Onu nasıl koruyabiliriz? İşte hiperimmünoglobulin dediğimiz başkasının kanında oluşmuş antikorları alıp ona verirseniz o çocuğa onu koruyabiliyorsunuz. Ya bunlar bilinen şeyler.
Peki bununla ilgili
Şimdi aynı şeyi koronavirüs için mantık olarak aynı mantık.
Koronavirüste bu var mı hocam? Kullan bir şey mi? Evet.
Şimdi koronavirüsü geçiren bir kişi,
Ya duymadım da uygulanıyor mudur? Uygulandığını belki biz kaçırmış olabiliriz.
evet tabii Çin'de şu anda bu hiperimmünglobulinleri toplamaya başladılar ve hastalar için, böyle ağır hastalar için uygulamaya da başladılar bildiğim kadarıyla ve saklıyorlar bunları stok olarak.
Onun için söyledim hocam.
Çünkü çok kıymetli bir ilaç onlar için.
nedir bu? Bir kez daha tekrar edelim. Hiperimmünoglobulin, yani siz aslında yapın açıklamayı.
Evet, evet. Hiperimmünoglobulin antikorlar, yani koronavirüse karşı oluşmuş antikor dediğimiz bağışıklık hücreleri tarafından yapılan maddeler bunlar. Bunlar hayat boyu bir kere bir hastalığı geçirdiğinizde birçok hastalıkta sizi yaşam boyu bu hastalığa karşı koruyabiliyor.
Evet.
Mesela kızamık geçiren bir kişi bir daha kızamık geçirmiyor. Ya da kızamık aşısı olan bir kişi bu antikorları vücudunda oluşturduğu için kızamığa yakalanmıyor. Hayat boyu bu antikorlar vücudunda dolaşıyor. Burada da aynı şey, yani koronavirüs hastalığını geçirdikten sonra
Dolayısıyla bu önemli.
Belirtisiz bile geçirmiş olsa bu antikorlar çok yüksek düzeyde oluşmuş olabilir. Bunları saptayıp biz bu antikorları tedavide kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Peki hocam, teşekkürler. Şimdi Kenan hocam, şu sosyal izolasyon meselesi neden ülkemizde bu kadar büyük bir konu haline geldi?
Böyle bir şey.
Yani ilk başta bir direnç, sonrasında sokağa çıkma yasağına uymayanlar, önemsemeyenler. Neden bizim kültürel kodlarımız mı buna izin vermiyor? Ne oluyor?
Şimdi şöyle, <clears throat> dünyadaki önlemleri biz tabii ki takip edip ülkemizde de uygulamak için harekete geçeceğiz, algoritmalar uygulayacağız. Bunları anlamaya çalışırken aslında insanların kültürel özelliklerini, bu toplumun kültürünü de dikkate almak lazım. Mesela sosyal mesafe dedik, sosyal izolasyon dedik, karantina dedik. Yani bunların çağrıştırdığı, zihnimizde çağrıştırdığı terimler, anlamlar var. Yani daha bir tutsaklık, daha bir özgürlüğümüzden işte yoksun kalmak. Ve neden zorlanıyoruz? Bu zorlaşma nedeni, zorluk nedeni de bizim kültürümüzdeki kucaklaşma, sarılma, halay çekme, yani misafirperverliğimiz vesaire dikkate aldığımızda bu sosyal mesafenin korunması, bununla ilgili önlemlerin buralarda tıkandığını, biraz zorluk yaşattığını fark edebiliriz aslında. Kültüre de bir bak.
Kültürel kodlarla alakalı. Şimdi konuklar, izleyicilerimizden bir soru var. Diyor ki farklı kanalları izliyoruz. Aynı sorulara farklı uzmanlar farklı yanıtlar veriyorlar ve bizim de kafamız karıştı. Bize ruhumuzu iyi tutmak için hangi tavsiyeleriniz var diye soruyorlar.
Şimdi böyle bu ruhumuzu iyi tutmak için böyle sihirli bir drajem yok, sihirli bir formülümüz yok. Ama ne vardır? Bizi kaygı ve korkuya iten şeyin ne olduğunu anlamak lazım. Ben en önemli konulardan bir tanesinin en başta olanının bu çarpık, doğru olmayan bilgilerin yayılması, komplo teorilerinin yayılması. Yani bu pandemi ya da bu yayılma, bu salgın insanların ruh sağlığını bozuyor şu anda. Daha da kaygılı hale getiriyor. Bakın normal insanlar, şu yaşadığımız normal hiçbir psikiyatrik tanısı olmayan ya da anksiyete ile ilgili sorun yaşamayan insanların bile hayatın içerisinde bazı sorunları çözmede zorlandığını görebiliriz. Mesela tam salgının yaşandığı şu dönemde korku ve kaygının olması çok anlaşılmaz bir şey değil. Ama bunun panik düzeyine çıkması yalan yanlış doğru olmayan bilgiler yüzünden oluyor. Yani bu bilgi kirliliğinin insanların ruh sağlığını bozduğunu görüyoruz.
Dolayısıyla oradan biraz kendimizi koruyacağız. Sihirli bir formül yok ama mutlaka önerileriniz vardır.
O işte sihirli formülse o. Yani tek bir kaynaktan, resmi kaynaklardan bu Dünya Sağlık Örgütü olabilir, yabancı dili bilen, ama hayır, Türkçe kaynaklar var. İşte bizim Sağlık Bakanlığı'nın algoritması, oluşturdukları bilim kurulu, onların açıklamaları. Bunlar insanlara gerçekten ruh sağlığını rahatlatıcı, anksiyetelerini giderici etkiler yapabilir. Bizim şu anda korku ve kaygının en önemli nedeni bu kadar panik yapmamızın bize bulaşacak. Yani ya nokta nokta olursacılarla sorun nerede kilitleniyor ve orayı çözmekte zorlanıyoruz. Bana bir şey olmazcılarda arasında geçiyor aslında baktığımız zaman. İşte bunu kırdığımız zaman yani ya rehavet içine giriliyor ya panik yapılıyor. Ama aslında ne yapmamız lazım? Tedbirler, önlemler üzerinde aklımızı, dikkatimizi yoğunlaştırmamız lazım. Bakın bugün uzaktan eğitim dün başladı.
Buket, bu noktada Kenan Hoca'ya
Buyurun.
bir şey sorabilir miyim acaba?
Bir soru var galiba ama zamanımızın, rica ederim.
Böldüğüm için. Böldüğüm.
Virgül koyacağım. Sizin de aslında söylediklerinize virgül koyacağım. Uzaktan eğitimle ilgili sizin söyleyeceklerinizi dinleyelim. Reklamlardan sonra Ercan Gürses'e aklımdaki o soruyu sorsun. Konu koronavirüs, soracak çok soru var. Kısa bir ara veriyoruz. Biraz sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.